Tüfeği de. Tekrar 2023 For Hunt'tan merhabalar. Şimdiki tüfeğimiz yine Akkar Altay'ın Mammut modeli. Mammut'un 36 kalibresi. Bu 47 namlusu, bu 71 namlusu. Şimdi niye bunu çekiyoruz? Daha önce çekim yaptık ama bu modeller yeni modeller. Henüz iç piyasada satışa sunulmamış olan modeller. Şimdi bu modelimiz Akkar Altay Mammut'un 36 kalibre şu şekilde bir model. Bu mısır tarlaları için, bekler için, yine çocukların ve bayanların atış alabileceği güzel bir model. Dediğimiz gibi üstü tek patlatıp altı aynı anda çift patlatma özellikleri var. Bu şekilde de tetik hareketine sahip. Bu 36'nın 36'nın uzun olanı. Şimdi versiyon olarak üretime başlamışlar. 36, 28, 20 ve 12 kalibre. Şimdi şu 28 kalibre olanı şu anda yeni silah, bu da henüz iç piyasaya çıkmadı. Şu şekilde üretilmiş. Yine 4140 çelikten namluları 5 milime, 6 milime, 5 milimlik bir şeride ve floresan tipi bir arpacığa sahip, fiber optik. Bu da 28 olan 4150 çelik. Yine çelik kasa ve tüp tipi bir cevize sahip. Ceviz dikiye sahip şu şekilde. Bu da 20 kalibre olan model. Bunlar yapmış olduğumuz zaten klasik standart modeli. Bunlar daha önce 4 kilo civarındaydı ama şu anda 3,5'a düşürmüşler. Ya 3,5'un altına düşürmüşler. Bu da güzel olmuş. Evet. 20 ve 30 kalibre üretmişler. Saygılar, sevgiler.